Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle birlikte bir sus be, bir sus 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 ya. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, sesim hafiften düzeldi. Evet, sesim hafiften düzeldi. O hava sesi gelmiyor, nefes sesi, alış sesim gelmiyor artık. Çünkü onu bıraktım. Kendisi artık şeyde, hurdalıkta.
You dressed with pride and respect.
Şu anlık telefondan ses kaydediyorum.
An ass kick will get your attention.
Bu çok zor oldu biliyorum. Ve Bandicam'den, telefonum Bandicam'e bağlayabildim. Onu da istiyorsanız Mod Dünyası kanalıma da başlamayı düşünüyorum. Orada gösteririm ilk videom olarak. Buna da sesi düşündüm. Daha bakın şöyle kasmayı pek fazla yapamadım. Ee, ama şey yaptım. Sesi sesi de yapamadım aslında. Yani ego egom olmasın şimdi boştan yere. Sesi de yapamadım. Ama yani öncekine göre bin kat daha güzel oldu ve canlı ses gösteriyor. Duyduruyor size. Her neyse. Bugünkü gizemimizin adı arkadaşlar, başlıktan anladığınız gibi Woozie'nin görevi vardı. Woozie vardı değil mi? O Woozie'nin görev aldığımız evinin üst penceresinde ve o binalarda pencerelerinde kan izi var arkadaşlar. Ve kan, bugün sizlerle birlikte kan izini araştıracağız. Şöyle. Bu arada G T A'yı silmiştim. Yeniden yükledim. O yüzden daha modları falan kuramadım. Kurduktan sonra daha güzel olacak. Şimdi hemen Woozie'nin görev aldığımız yere gidelim. Nereden alıyorduk görevi? Hemen şöyle bir göstereyim size de. Bildiğiniz gibi Chinatown'dan alıyorduk. Yani şurası oluyor. Çünkü şurada evimiz var. Çıkıp dönünce burası. Şu çevrelerde kanlar varmış dediklerine göre. Biz de oraya gideceğiz şimdi. Şöyle hile yazmış mıydık? Yazmamışız. Şöyle yazalım. Gidelim. Daha sonra tekrar döneriz. Evet arkadaşlar, geldik. Kasmadan dolayı gerçekten çok özür dilerim ama onu da daha yap, yap, yapamadığım için yani af dileyin. Her neyse geldik. Hemen e, Woozie'nin görevini buradan alıyorduk. Gördüğünüz gibi burada adamları var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kan. Şurada kan var.
Am, tövbe. Uğraştığımız işi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buranın gizemini size anlatmak istiyorum. E, burada arkadaşlar e, teorimiz neler? Mesela bakın şurası Woozie'nin şeyi. Woozie'nin bölümüydü. Burası da bence Woozie'nin apartmanı arkadaşlar. Bakın burada da bir kan var. Böylece Woozie'nin binası bu. Daha sonra bakın burada da var. Bakın burada da var. Burada da var. Arkadaşlar bu video zaten geri dönüş videosu olduğu için o kadar fazla tutmayacağım. Burada ne yapıyorduk? Burada bizi sıkıştırıyorlardı. Biz kaçmaya falan çalışıyorduk. Ee, bura arkadaşlar size hemen gizemini açıklamak isterim. Burada açıkçası o kadar şey bir gizem yok. Yani aa, neden böyle oluyor, nasıl böyle oluyor merak ettiğiniz bir gizem yok. Arkadaşlar Woozie pis işlerin adamıydı. Bize de pis işlerini yaptırıyordu. Ve bu Woozie, Woozie'ye ters yapanlar, yani şey yapmayanlar, karşı çıkanları bence bu binanın içine sokup öldürüyorlardı. Mesela bakın. Şimdi bulabilirsem göstereyim. Şöyle bakalım da. Hah, aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir katana var. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bakın katana var ve şurada da bir tane şey var. Bence bu katanaları alıyorlar. Katanalarla adamlar, hani bu şey ya, Japon mu ne işte, bizi daha demin saldıran adamların elinde de katana var ve arkadaşlar bu katanaları alıp bence bu binanın içindeki odalarda o ters yapanları öldürüyorlardı ve bu öldürdükleri yere de kanlar hep sıçrıyordu arkadaşlar. Böyle bir gizem olabilir çünkü Woozie pis işlerin adamıydı. Yani öyle fazla bir şey yok böyle. Aa nasıl oldu bu? Aa bu nasıl oluyor diye korkulacak ya da çok böyle merak edilecek bir durum yok. Bunu da sizle burada çözmüş olduk. Tekrardan beni dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Ee, artık tekrardan böyle hazır yasaklar da geliyor. Çekerim böyle ama çok çekmem. G T A başka şeyler hep diyorum ama çekmiyorum, ben de biliyorum. Çünkü sinirim bozuluyor arkadaşlar. Böyle bir hevesleniyorum, yapıyorum, sonra kasıyor. Gördüğünüz gibi kasmayı daha düzeltemedim. Ama sesi ben düzelttim demiyorum. Çok da çok az da olsa düzelttim. Her neyse, sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda daha da düzgün grafiklerle, F P S'lerle sizle karşınızda olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.